Askıda Fatura uygulaması 2021 yılı Bloomberg Küresel Belediye Başkanları Yarışması'nı kazandı. Proje geliştirilerek tüm dünyada uygulanabilir hale gelecek. Hadımköy Halk Ekmek Fabrikası yakında açılıyor. Tesis tamamlandığında Türkiye'nin en büyük ekmek fabrikası olacak, kriz anında 7/24 hizmet verecek. Çekmeköy Sancaktepe Sultanbeyli metro hattının yapımı hızla ilerliyor. Hatta bir tünel açma makinesi daha göreve başladı. Hattın ilk etabının 2023 yılında açılması hedefleniyor. Kura çekimiyle belirlenen Tuzla Aydınlık Evler Projesi'nin hak sahipleriyle sözleşme imzalandı. Rekor bir şekilde 158.042 başvuru olan projede kura çekimi şeffaf ve adil bir şekilde yapılmıştı. Baştan aşağı yenilenen Büyük İstanbul Otogarı'ndaki Evliya Çelebi Kütüphanesi yakında açılıyor. Otobüs bekleyen yolcular burada kitap okuyabilecek, ödünç kitap alabilecek. Bosphorus otobüsler artık yerli ve yabancı turistlere eşlik edecek. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin otobüsleri 8 dilde rehberlik hizmeti verecek.